Merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte hapishaneden kaçacağız. Evet. Hapishaneden kaçacağız. Ben 24 kitap ölmüştüm önceden. Video çektim. Ama güzel olmadı. Reklam izledim. Sonra bu kitaplar yine elime geçti. Hihihihi. Çok şeytani birisiyiz. Şöyle ayarlarından sesi kısacağım. Çok tuhaf geliyor. Çileğimi kaybettim. Hepsi o polis yüzünden. Aha, birisi bana vuruyor. Bana vuruyor. Birisi bana vuracak. Eminim. Şöyle tak. Kaçış planı 0.x. Kürek var. Ağzını kürekle vururuz artık. Dur lan. Kum. Kumları böyle. Böyle yapabilirim. Buradan kaçışıyorum. Bana bir şey yapamazsın. Burası bizim gizli mekan. Öyle öğrendim. Ben bir kaçak oldum şu an. Burası Black siyah market. Heh. Polisler giremiyor buraya. Bakın. Buradan iş adamımız var. Benim de para ihtiyacım var. Şöyle. Bir tabanca alıyorum. Mermi alamıyorum. Silahım var da. Şöyle. Hızlıca gidiyorum ve beni görmüyorlar. Ya Allah. Beni göremezsiniz. Hadi Kawaii Shadow, ilerleyebilirsin. Aha, kapanmış. Beni durdurur mu lan? Yeni hapishaneye hoş geldin Tusem.
Kitap toplayacağım. Tek amacım öyle. Aha, mahkumlar yükselmiş. Aha. Sıçtık. Ha, yiyecek. Ekmek gücü adına. Şuradan kaçıyorum. Bir ekmek daha yedim. Beni hapsedemeyeceksiniz la. Şu an bakıyorum. Geliyor mu? Kafamı sıkarlar. Yine hapishane. O lanet olsun hastaneye girerim. Vallahi kötü bir şey yok. Şöyle gireyim. Merhaba. Selam usta. Bu gizli bir ustamız. Bu ne? Alabilir miyiz? Ha. Bunun ayrı bir parası varmış ve reklamlıymış. Öğrenmiş olduk. Ben reklamlardan nefret eden birisiyim. Biliyor muydunuz? Bilmiyordunuz herhal. Ay ne gıcık bir reklammış ya. Tövbe tövbe. Ay. Aa, kask. Takayım bunu ben bari. Çok tuhaf bir cins oldum. Terminator 2'deki kız gibi oldum ha. Bakalım. Buraya giremezler. İyi ha ha. Az önce ne yaşadığımızı hiç bilmiyorum. Hı. Aha. Bakın. Kumdan. Çok güzel. Kum işe yaradı. İlk defa kum işe yaradığını öğrendim. Hippie. Bak bu işe yarar lan. Ha. Bu can yükseltiyor diye öğrendim. Param 78. Haydi bismillah. Da. Dur lan. Hayır yetmez. Arkada bir tane bir yer var. Size de göstereyim. Bu ne? Oha. O ne lan?
Bunun ismi ne? Flower pot. Aha. Çok tuhaf bir şey buldum. İnanamazsınız. Ama gerçek. Şöyle. Bu ev cinli. Bakıyorum şimdi. HP'mizin göstereceğim bir yer var. İnşallah beni bulmazlar. Arka tarafta. Arada birisinin olduğunu hiç inanmıyorum zaten. Kilise var orada. Buraya cami diyeceğim ya. Tövbe tövbe. Burası mıydı? Evet, burası. Burada eşyalar buldum. Bakın. Burada. Hı, burası kilise. Çok tuhaf lan. Eşyalar yok. Yok. Burada. Peki burada? Ben burada bir şeyler olduğunu inanıyorum ya. Polis molis yok değil mi? En son kıçıma sokmuşlardı silahı lan. O kadar psikopat bir cinsel lan. Üf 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 üf. Şöyle bakalım. Oo, pis büyük yermiş lan burası. Birisi mi öldürdü yapmışlar. Bu ne? Buralar tuvalet mi? İnsanlar yere sıçacak. Vay mantığınıza. Ne yaptınız lan buraya siz? Çok tuhaf bir yer burası. Çok ama çok. Dur lan. Kırılıyor mu bunlar? Yok. Kırılıcı yere geliyormuş. Burada bir şeyler vardı ama ben biliyorum. Bu ne lan? Çok saçma.
Bak burada insanlar saklanır. Ben azıcık daha ileriye gidiyorum. Kaçacak çok yer var. Bura lan. Angel Devil made on point here. Nereye geldim Allah'ım? Bak burası güzel bir yer. Aha. Selamun aleyküm dayı. Sen bunları satıyorsun. Abi sen de pahalıymışsın bir de ya. Vay oyun kastı. Burası tuvalet mi? Yani bir anormalmiş. Bir bakıyorum şu buraya polisler basıyormuş lan. Allah korusun. Burası otel sanırım lan. Ormana dalsam mı lan? Ormana dalmayı düşünen birisiyim. Bak gelmesinler. Bir yerden çıkarlarsa kötü olur. Etrafı kontrol eder sonra dalar ormana. Kilise demiştim. Bunu içeyim. İleri doğru gidiyorum. Bakalım. Aha, burada bir şeyler vardır. Herhal. Değil mi? Herhal. Diyor mu? Değil mi? Burası yemek. McDonald's. Aha polis var. Burası polis mi kaynıyordu lan? Höşt. Aha geliyorlar mı lan?
Ben korkudan altıma sıçıyorum. Burası da tuhaf bir yermiş. Tuvalet mi lan? Lan yemek yapıldığı yer neresi la? Yemek yok mu? Yemek. Yemek. Yemek istiyorum. Ben hapishaneye gireceğim. Bakalım polishane neresi? Hapishane giriş çabaları.com. Polis şu tarafta. Benim enerji gitti. Dur lan. Polis. Neresiydi lan? Ya herkes araba almış ama ben kıskandım lan. Ben keşke önceden çok ekmek alsaydım. Koşamıyorum. İyi oldu bence de. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Demek ki hapishaneden kaçınca ekmek alıyormuşsunuz. Bu kadar arkadaşlar. Bay bay.